Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu arada bayağı bir kalın.
Ne oldu lan, zorlandın mı? <laughs> Yeter ya. İnsan sinir ediyorsunuz ya. Son bir dakika. Ne oldu, bilek şey mi yaptı, kası mı yaptı?
Bileğim çok kötü ağrıyor. Arkadaşlar bugün 100 kat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hücreden çıkış bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bayağıdır yorumlara 100 kat gelsin artık yeter dediğinizi biliyorum. Arkadaşlar içinden geçecek bir şey bulamadık. Yani bayağıdır bekliyorduk. Şu an ölüm tehlikesi olan bir şey bulduk. Yani buradan tünelden çıkmamız gerekiyor. Bu arada bayağı bir kalın. Buradan çıkarken karnıma mı batar artık? Galiba 100 katın tamamen sonuna geldik arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. 100 kat 100 kat diyenler, 100 katı sevenler bu videoda kendini bir belli etsin. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 3 milyon aboneye çok az kaldık. Artık desteklerinizi bekliyoruz. Geldi. Gel gel hocam.
Selamlar. Beni özlediniz mi?
Vallahi ben hiç özlemedim.
Yaz tatilinden geliyorum. Nasıl ama kreaksiyonum?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel değil mi?
Çoraplarınız neden farklı?
Böyle seviyorum. Bir like atarsanız hocam.
100 kat izleyenler bir like atsın.
Bir like atın ama bak beni ta nereden getirtti bu adam.
Nereden geldiniz Jonathan Bey?
Özel diye.
Gerizekalı şuradan daha yeni ben geldim.
Niye bozuyorsun ya? Bak elim ayağım titriyor. O zaman arkadaşlar uzatmadan hemen videomuza geçiyoruz. Oyunlarımız geliyor. Like at.
Yine geldi bir oyun.
Bunu İtalya'da özel yaptırdık. Şaka şaka şaka, biz yaptık biraz önce.
Ne bu?
Şimdi hocam bunu alıyorsun.
Evet.
Böyle geriyorsun.
Geldim.
Buradan atıyorsun. Ananı avradını tekte sokuyordum.
Oraya sokmaya çalışıyorum.
Oraya sokmaya çalışıyorsun.
Tamam. Her soktuğumda ne kadar para alıyorum?
5 dakika içerisinde
Arkadaşlar bu arada 100 kat videolarını muhtemelen biliyorsunuzdur. Yarışmalar ne üzerine gidiyor. Ben yine de kısadan anlatayım. İlk defa izleyen kardeşlerimiz vardı. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz 20 TL, 15 TL, 25, 5, 10, 10 TL'lik ürünleri yarışmalarda para kazanıyorsunuz. Paralarla buradan alabiliyorsunuz. Anlamışsınızdır umarım.
3, 2, 1 başla.
Her soktuğumda ne kadar alıyordum?
2 lira. Tüh lan. Suya yıktı.
Ama olmuyor.
Olacak. Niye ben yaptım?
Aa!
Bak oluyordu, gördün mü? Süren var, süren var da kaç dakika kaldı?
Tam olarak 4,5 dakika var.
Tamam 4,5 dakikam var. Taş mı atıyorsun?
Aa!
Ay!
Girdi çıktı.
Yaptı.
Lan girdi çıktı ha.
Kuş lastiği verin, kuş lastiği.
Aa soktum. Ben bunu sayarım.
Ben buna
Bu da olmayan şey 5 TL hatta.
doğru söylüyor bu arada, bir şey diyemedim. Bana soktu, 5 lira verdim. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ulan.
Aa bir daha soktum.
Yok hani olmadı.
Sokacak yaptım.
Bak olacak, olacak.
Oğlum olmuyor bu ya. Bu nasıl bir oyun yapmışsınız anasını satayım.
Öyle bir şey yok.
Direkten dönüyor. Hadi oğlum. Ya bu zaten Onunu
Lan!
Ulan olmayacak şey yaptı lan.
avradını. Oğlum matematik sıkıntısı var burada.
Hocam. Evet.
Bak bu ip bunun burada olması lazım.
Bizim orada bir laf var, bildin mi?
He. Ay!
Osuruklu göte çavdar ekmeğe bahane.
Harbiden deli oldum anasını satayım ya.
Ulan olmayacak şeyi olduruyor.
Ah, koyarım böyle makinenin de şeyini. Allah. Böyle oyun mu olur lan?
Gördünüz prodüksiyonu ne yaptı? Şimdi sana ceza olarak
Ben onu takarım.
He, kesin ip var değil mi? He. Aferin. Yeter ya. İnsan sinir ediyorsunuz ya. Yaptığın yapacağını 10 lira kazandı. Nerede bu para? Hiç veresim de yok şu 10 lirayı ama.
Evet, 10 liramı alayım.
Ah belanı vermişsin ya.
Evet, 10 liramı aldım. Şimdi
Baba bir bu 10 lira bu var bir de bu. <laughs>
almam ki, ne gülüyor?
Bunu sana şaka diye getirdim.
Almam ki onu.
Bak.
Ben para biriktirmek istiyorum, diğer oyuna geçmek istiyorum.
Bak küçükler büyük işler başarır. Çıkar parmağını. Çıkar parmağını. Bak alırım.
Joker'le uğraşmayı özlemişim.
Uzat.
Vallahi özlediğimden yaptım.
Şöyle yakından çekerseniz arkadaşlar belli başlı yerlerinde çizgileri var.
Kalem lan, kalemi marka.
Bu gördüğünüz şahsiyet bu kalem açacağının ucuna tutacak, matkabı açacak. 10 saniye içerisinde hangi çizgiye gelirsen o kadar para kazanacaksın.
Tamam. Güzel görev ha. Bir dakika.
3.
İlk önce bir deneme şey yapayım mı?
Yok lan oğlum zaten başlıyor baş kalem. Yapmış olduğumuz bir matematik sonucunda 10 saniyenin çok az olduğuna karar verdik. O yüzden
15, 20, 20 olsun. 20 olsun bizim olsun. Bak burada kaç tane şey var.
tamam 20 lan. 3, 2, 1 başla.
<laughs> Kandırdık lan değil mi? Seni kandırdık lan orada değil mi? Sen Joker değil mi? Heyecan yaptın ya. Bir tane daha açabilir miyim? Çok hoşuma gitti. Bir dakika.
Biraz önce burada bir tanesi vardı. 10 saniye çok az dedi. Nerede o?
<laughs>
Nerede o? Nerede o Serkan, gördün mü? Gördün mü Serkan?
Görmedim, ne olacak?
Ne kadar kazandım?
Vallahi çizgileri saymayı unuttum. O yüzden ne kadar kazandığını bilmiyorum.
Kaç tane çizgi yazdığınızı bilmiyor musunuz siz burada?
Yo bilmiyorum. Benim neyi bilip bilmeyeceğimi sen mi karar vereceksin acık?
O zaman
Ha? Sen mi karar vereceksin?
öyle mi? Soğan mı yedik?
Yok. Samırsaklı çorba işte. Kameraman. Okuyor mu lan? 10 15 20 Al.
2 tane, 3, 5 tane gördüm ben. Ne kadar oldu?
20 Evet.
20. Bende ne kadar var?
10 30 oldu.
30. Ulan dışarıda çalışan adamlar zaten 50 liralık yövmeye çalışıyor. Ben vallahi 100 kat açmayalım.
Aa!
100 kat açmayalım ya. 50 TL param var.
Olmaz.
10 TL'lik malzemeyi almak istiyorum.
Emin misin?
Sar.
Emin misin?
Sar koçum benim.
Bak emin misin? Bak bu seferkine yeni bir özellik getirdim. Beni gıcık edersen, bak beni gıcık, bak işte mesela şu kalemi getireyim bak.
Allah al, boş yapma. Şey.
Beni gıcık edersen fiyatlar değişir. Ver onu. Ver o kalemi. Dur bekle getiriyorum ben.
Oo, kendini geliştirmiş bu.
Nasıl yani ya? Biraz bu nereye mi gidiyor acaba? Zam mı geldi?
Evet.
Koydurma. Bunu
Ne? Sen benim öbür lakabımı biliyor musun? Kerpeden Joker.
20 TL. Bunu görüyor musun?
Evet.
50 TL. Nerede la adalet?
Evet. He?
Gel bir dakika yanıma.
Oğlum burada adaletin olduğunu kim söyledi?
Gel gel. Tamam gel.
Arkadaşlar burada adaletli bir yer olduğunu kim söyledi burayı?
Tamam gel bir dakika.
Tamam.
Tamam.
Tamam lan 10 lira lan.
Ha. Ama adamın enayisi. <laughs> Kandırdım. Öyle bir şey yok.
Olmaz.
Malzeme ürünü aldım elimde.
Bak ben 10 lira yazdım.
Ha. Evet, siren başlasın.
Seninle sonra oynayacağım. Bekle. Aha.
Dakikayı içmedik.
<laughs>
Dakikayı söylüyorum.
Dakikayı çevirmem.
Bunu kim düşürdü buraya? Bir tane enayi mi düşürdü bunu buraya?
Güvenlik. Ama Emice hep senin yüzünden.
Ya ama bak Emice.
Ben ne ettim ya?
Senin yüzünden sana bakınca oldu.
Emice gönderelim mi acaba artık?
Bir tane şey yaptığın için birinci 5 dakika gelirse bir daha çevireceğim.
Ya ya.
Yok bana ne? Al.
Vallahi bunu fırlatırım kafana.
Bu bir.
Arkadaşlar süre hangi süre gelirse o süreye kadar çalışma iznim var.
Dakika gelirse bir daha çevir.
Ulan bir kere ballı olayım, 5 dakika gelsin ya.
Lan oğlum saymayacağım ki. 3 dakika geldi saymıyorum.
3 dakika.
Bir dakika.
Yok.
Onu bir kere elin.
Tamam Batuhan.
Ne? Yok öyle bir şey.
Batuhan.
Batuhan kim ya? Burada Batuhan diye biri tanıyor musun?
Şey Joker abi. Joker abi.
Yok öyle. Hadi bak.
Allah seni hakkımı yedin ama ya.
Ben hakkını yemedim. Hak yiyen bok yesin kardeş.
Hakkımı yiyen pokumu yesin. Hey! 5 dakika. 5 dakika.
Yok abi tam çizgiye geldi. Ben taş kağıt makas isterim.
Öyle bir şey yok ya.
Var.
Sen bugün çok hileci odasısın.
Evet bugün çok şerefsiz günümden uyandım. <laughs> Çünkü bir şerefsizin telefonuyla uyandım. Bak onu alırım.
Tamam. La tamam derken, tamam derken.
Manyak alırım diyorum. Alırım diyorum <laughs> adam hala tutuyor ya.
Tamam ver bir dakika.
Al tamam bir kere yok vereceğim. Başla. Taş kağıt makas.
<laughs>
Ne oldu lan Joker?
Sana demiyorum Joker, sana. Tamam.
Bak onu alırım.
Ben başlıyorum o zaman 5 dakika.
5 dakika süre tutun lan.
Arkadaşlar ben 5 dakikaya inşallah çıkarım ama yani daha doğrusu alanı açarım ama inşallah 5 dakikaya dışarıya çıkabilirim çünkü delik deşik olacağım gibime geliyor.
Tugay Bey onu da düşündük.
Evet.
Japon yapıştırıcısı aldık. Delik yerleri kapatmak için.
O...
3, 2, 1 başla.
Abi buradan çıkmak gerçekten çok zor olacak ya.
İtlik, uğursuzluk, şerefsizlik bu kadar.
Ama bunu tek tek yani bir tanesinden çıktım, Allah razı olsun ya.
Şafak kaç?
Şafak Atası 99.
Sen koskoca TC Ordusu Cumhurbaşkanı değil misin?
Seni vallahi öldürürüm ha.
Beni ne?
Benim öldürmekten.
İşte böyle. Arkadaşlar. Yani. Girdi mi?
Ayağıma vurdum.
Bana deseler Tugay Gök'ün neyini seviyorsun? Şu böyle azmini.
Hayır, sadece.
Yani sadece azmini. Son bir dakika. Ne oldu bilek şey mi yaptı bunu? Kası mı yaptı?
Bileğim çok kötü ağrıyor.
6.
6 5 4 3 2 1 ve tamam paydos ver onu.
1 0.
Hep oyun, hep oyun. Bu hayat oyunlar üzerine kurulmuş. Önceden mahallede gülle oynardık, misket oynardık.
Kırılmış boğaz.
Böyle bir Joker'in oyunlarını oynuyoruz.
Hocam şimdiki oyunumuzu anlatıyorum. Çok basit gibi görünen ancak olabildiğince zor bir oyun. Şimdi bu görmüş olduğunuz şey topu bunun üstünde tutuyorsun. Tamam, ben süreyi başlattığım anda sen bunu 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Serkan'la biz göz göze geldik orada.
Ama ne kadar sektirsen 2 lira. Al bundan. Bundan. Herkesin tuttu kendine. 3, 2, 1 başladı.
Param var lan bu köpek.
Bak bunu demeseydi devamı vardı ama şimdi devamı yok.
4 TL mi alayım? 4 ver.
Al.
Zam yaptım.
Tamam 5 lira al, sus.
5.
Sus. Al.
Enayi malı.
Toparla senin.
Hocam bir indirim yapak ya. 5 valla. Yıldırım düşmesin, cepte 5 kalsın.
Ne kadar var orada?
Kefen parası.
20. O ne?
5.
Tamam oğlum zaten 1 lira karlı verdim. 4 liraydı. Ben 5 lira verdim.
Hocam al bunu. Vallahi ayağımız alışsın. Bir dahakine gelecek söz lan.
Yani o ayağına yeter artık. Ayağını bastığın günden beri dükkanı dübet getiriyor ya. Bak olmaz böyle. Olmaz. Vallahi kabul edemem. Al. Al.
Şimdi çarkımızı çeviriyoruz.
Şimdi çarkını çeviriyorum. İnşallah 10 saniye gelir.
Allah'ım inşallah 5 dakika daha ya.
10 saniye gelir. Allah'ım 10 saniye gelir inşallah.
5 dakika Allah'ım.
10 saniye. 10 saniye.
3 dakika.
Anana.
3 dakika geliyor.
Kurban olduğum bir kere de şaşırt be.
Oğlum bu basit ha. Ama bunlar çok ince ayrıntılı görmen lazım.
Seni böyle görmek istemezdim yar. Ay! Yüreğime ayaz vurur da sen üşürsün oralarda.
Ya bir dursana ya.
Sanki bana atomu parçalıyor. Yüce Rabbim Tugay Gök'ü tellerden çıksın diye yaratmış ya. Tugay Gök bana ne dedi?
Ama dikkatim falan kalmadı yani benim şu an.
Ya sanki vardı da.
Evet, son 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, çık.
7.
Şu an sergiliyorum. Bunu böyle koyacağım.
Koydum.
Bunu da böyle koyacağım.
Koyduk.
Bunu da böyle koyacağım.
Koyduk.
Sen bunu böyle çekeceksin. Bunu bunun içine sokacaksın. Ben sokamadım ama sen sokacaksın. Ambulansçı gel buraya. Bu adamın eline bak ne olmuş. Bakayım. Sağlık olmuş.
Masaj yap, masaj yap.
Ne olmuş?
Ya ne uf olmuş gerizekalı ya.
Pardon bir dakika.
Hocam ambulans dediğiniz öğütücü geldi.
İşte böyle baktığın zaman böyle ambulans.
Aa! Yavaş oğlum ya. Hazır mıyız?
O ne? Niye öyle koydun?
Elimi tutuyorum.
Bir şey de diyemiyorum. Doğru söylüyor.
Hazır mıyız?
Hadi.
Ne oldu lan?
20 alalım. Ver 20. Bu gay mi?
He Mahmut abi.
Gay mi bu?
Ne oldu abi?
Yine kaçtı Tugay abi.
Ne alacaksın 20 liraya?
Tam paranı vereceğim.
Mahmut abiyle konuşmaya gitmedim.
İçime doğdu dedim, bu gene bir itlik yapacak. Çünkü bir itlik gördü.
Bak şunu ver, 20'ye bağlayak seni.
10 20 al.
Tamam al o 20'yi, al o 20'yi.
Oğlum 5 liram var zaten, beni konuşma.
Tamam al o 20'yi.
Aldım.
İki defa çark çevir. Bununla oynayacağım. İki defa çark çevir.
Bunun önce 10 lira 20 lira verdin. He 10 lirayla da bir çarklar mı çevirttiriyor?
Evet 10 lira.
Sen dedin ki bana iki defa çark çevir.
Tamam çarkı sonra çevirtireceğim. Ver 10 lira. Evet.
Ben anlamadım, bu kafamı karıştı.
Çevir.
İki defa çark çevireceksin şimdi.
Bir defa çevireceğim. Kim kimiz? Lan oğlum siz cin olmadan adam mı çarptınız lan? Aha da.
Allah'ım 3 dakika daha.
Medeni Bey. 10 saniye yok.
3 dakika. 3 dakika. 3 dakika.
10 saniye geçti. 5 dakika gelme ne olursun. 20 saniye. 20 saniye. Sıçtı Cafer bez getir.
20 saniyede ben ne
Cıvık sıçtı tez getir. 3, 2, 1 başla. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Anan ben 4 saniye 5 saniye alırım. 5 saniye alırım. 5 saniye alırım.
Bitti ki sürem bitti.
Gıdık yaptı.
Sürem bitti.
Gıdık yaptı.
Ya sürem bitti.
5 saniye daha saymazsan sürekli yapmaya devam edeceğim.
4, 3, 2, 1.
Daha 0 demedi.
Sen yap yap, devam et devam et. Ben bak şimdi nasıl sıçtım ağzına sen.
0 demedi abi.
5'ten de saymadı zaten, 4'ten saydı.
Aynen.
0 ulan. Lan saydım oğlum, saydım.
Saymamışsın mesela. Oğlum mu? Oğlun babasına.
Lan versene oğlum, yeter artık. Yeter artık. Ya 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hızlı saydın, hızlı saydın.
Bana ne, saydım ben zaten süre. Sen bir de üstüne yaptın. Bak. Sen bittin lan.
Sen beni bitiremezsin. Ben seni bitiririm.
Hadi bak nasıl bitireceğim.
10 TL al, ver onu geri.
10 lira.
Parasıyla değil mi köpek? Ver.
Oyun yok ama daha.
Ver.
Ben sana oyun yapmadım.
Ha 10 yap. Ver 10, 10 ver.
Ne konuşuyor? <laughs> Aldım.
Onu ver. Aldın mı? Aldın mı?
Bak ama devam edersen oyun... Bak arkadaşlar ne oluyor ya?
O paramı ver. Paramı aldın.
Taş kağıt makas.
Tamam.
Bunu al. Tamam arkadaşlar. Video bu gidişle bir sene daha sürecek. Tugay onunla çekecek.
Bunun olmaz. Hadi.
Bir tane kes ne olur.
Yok.
Bak bir tane kes paranı vereceğim. Bir tane kes bunda paranı vereceğim. Bak.
<laughs> Lan tırnak makası.
Aha kesti lan. O zaman diğer oyuna geçiyoruz. Bu arkadaş şöyle size şöyle göstereyim.
Yapma bana öyle kırgın kırgın. Sen de bana hastasın. Neresi çılgın. <laughs>
Güzelmiş lan laf. Yaz bunu, lazım olur.
Evet, sırada bir oyunumuz var.
Buraya koydum. Yani burada her türlü minimum 5 lira kazan.
Evet.
Şuraya.
5, 10, 15, 20.
Aynen.
Buradan vurunca nereye kadar uçarsa tamam.
Ne kadar? Ben bilmiyorum.
Kameraman dikkat et sana.
Ha, yere düşerse sayma.
Bu arada ekranları başında bizi televizyonda izleyen bütün izleyicilerime, hatta hala yemekte izleyenlere afiyet olsun.
Babama selam söyle.
Babana selam. Nisa da yanımızda. Nisa arkadaşlar güneşte kalmış. Sağ tarafı sarı, sol tarafı simsiyah kalmış.
O zaman 3, 2, 1 vur lan. Sen ne yapıyorsun? O da götünü
Serkan da beni motive etmeye çalışıyor.
Hedef tahtası.
Ay, ama paket patladı.
Buraya vursan giderdi. Bak.
Aa 20.
Saymam ki. 5 lira vurdu adam.
Lan leylek! Aklıma sanırsın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Toplamda 5 TL'm var. Cepte ne kadar vardı bakalım.
Bak bakalım cepte ne kadar var.
Aa.
Osman'ınkına kon. Al 5 TL'yi.
Tugay abi ne kadar kazandın?
Ver. Tamam çevir. İyiyiz, videodayız.
Aha geldi. Sen ne aldın bu arada 10 liraya? Şşş, hey.
Nasıl?
Sen ne istiyorsun 10 liraya?
Ben çevireyim mi?
Çevir.
10 lira ne istiyorsun?
10 liraya bunu aldım. Şunu bir ver bana.
Al.
Çarkımız çevriliyor. Tekrardan yeni oyuna geçiyoruz. Çark çevrildi.
Allah'ım inşallah bir 10 saniye be. 10 saniye be.
Hadi oğlum 3 dakika.
10 saniye be.
En kötü 5 dakika.
10 saniye be.
En kötü 5 dakika.
Ne olur 10 saniye.
10 dakika ne o?
Çizgi çizgi bir daha, bir daha dönecek.
Çizgide kaldı. Taş kağıt makas.
Tam çizgi.
Bunu ben bilmem.
Tamam, taş kağıt makas. Eğer sen kazanırsan 1,5 dakika.
Aynen. 1,5 dakika.
Ben kazanırsam 10 dakika.
10 dakika. 3, 2, 1. Taş kağıt makas.
<laughs>
Üstüm başımı yırtacağım ya.
10 dakika.
Joker tokat manyağı oldu bugün.
Çok teşekkür ederim.
Yeter yeter bundan başım. Hep başıma böyle şeyler geliyor, yeter artık, sinirlendim ya.
Haklı bir isyanla başlıyoruz. Say.
3, 2, 1 başla. 10 saniye var.
Haydi Tugay abi.
Bak sana bir söz. 10 dakikada çıkarsan bir sonraki 100 kat videosuna sana bir hediyeyle geleceğim.
Oy.
Haydi.
Bak 10 dakikada çık. Beni uğraştırma bak.
10 dakikada imkansız gibi.
Bak bir şey diyeceğim bak. Bak manitalar bekliyor tamam mı? Daha uçağım var. Kurban olayım.
Lan ne manitası, yalan söyleme.
10 dakikada çık gidelim.
Şirin babanın yanından gelmişsin.
Yok o burada oldu lan.
Tugay'de 10 dakikaya çık. Ben de makarnanın suyunu koydum. Süzgeç lazım.
Yapabilecek misin? <laughs>
Anasını bile belli hiç.
Anasını avradını.
Yardım etsene.
Ama bu diğer 100 kat videolarından daha böyle zor.
Deneyebilir miyim?
Dene.
Hileye girer mi?
Yani hileye girmez.
Daha önce hiç bunu kullanmadım. Bunu...
Joker'imiz bu durumdan <laughs> biraz.
Ay çok zor lan bu.
Misafir misafir. Bir şey demeyeceğim ama.
Ay sen jokersen ben de Harley Quinn'im.
O Joker çok tehlikeli yalnız Duygucuğum, haberin olsun.
Ben de...
Ablacığım bizi bir bırak. Bu adam burada bir iş yapmaya çalışıyor. Ben onu boşuna mı koydum oraya?
Ağzına sıçarım çekil.
<laughs>
Ağzına sıçarım çekil.
Oğlum bu harbi harli çıktı lan. Bak bu gidişle bir gün onu da buraya koyacağım.
Teşekkür ederim.
İkisi beraber çıkmaya çalışacak, göreceksiniz.
Hatta ne yapalım biliyor musun? Sen oradan çık, ben de buradan girmeye çalışayım.
Oğlum ne olmuş yani?
Duygu Aycan konuğumuzdu. Artık bırak yeter.
Bırak.
Vallahi ama bu adamın çıkması.
Lan oğlum. Yürü bas git ya. Çekil ya.
Oğlum bu ne lan?
Lan ver.
Bunu siz hangi mahalleden aldınız lan?
Allah Allah.
Bu nerenin çingenesi ya?
<laughs>
Aa!
Bir YouTuber'ın doğuşu.
Ya senin o lanetlenmiş ellerin dokunmasın bile bu tele.
Ona bak. Çıkamıyorum gibi.
Ben onu dedim sana. Birazcık daha mı açsam? Dur onu da alacağım.
Sefo, şunu bir tutsana Serkan.
Dur tamam. Dur ben alacağım. Tamam ben alacağım.
Kapat o kaydı ya.
Bir şey olmasın ya video uğruna. Sıçayım videoya.
Tugay nerene giriyor şu an?
Aa elimi kesti.
Bir YouTuber'ın doğuşuna şahit oluyorsun.
Şu an bir yerine giriyor sanki. Öyle bir bakışım var.
Kızlar da var, racon bozulmasın. <laughs> Götü delik bir kocan var.
Artık baktı.
Arkadan sorun mu denedim?
Ah.
Ne arkadan ne?
Arkan bana emanet, sakin ol.
Ah. Evet çıkıyor.
Başardım.
Ve bir YouTuber'ın doğuşu.
Çıktı lan! Bravo!
Arkadaşlar bir 100 kat videosunun daha sonuna geldik. Buradan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Diğer 100 kat videolar için.
Abi bu sefer bir şeyin içine düşmedin Tugay abi.
Acaba sonu mu geldi?
Sürpriz, ben dedim size bir sonraki olacak. Sen buradan çıktın ve
Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ben bir su içeyim. Eğer bir yerinden su fışkırmıyorsa bu olay tamamen evet.
1, 2,